Şu an neredeyiz Fuat Bey?
Neredeyiz? Devremin şeyindeyiz.
Başkanım neredeyiz?
Dedenin selincindeyiz.
Dedenin?
Dedenin selinci.
Serinci.
Dedenin serinci.
Serinci he.
Ha, serinci ne demek?
He.
Deden ibadet yerimiz zamanında burası.
Ha, ibadet yeri.
Ha, burası mağaradır.
Herkesin bir asker arkadaşı var.
Evet.
Benim asker arkadaşım Urfa'nın en yüksek yerinde.
Evet.
En tepesinde bir de genel başkan, bir partinin genel başkanı.
Allah razı olsun.
Hangi partiydi?
Evet. Ben bilmiyorum ki.
Ya Güç birliğinde de ayrıldık
Hangi partiydi başkanım? Güç Birliği
Ha, Güç Birliği'nde de ama ayrıldı.
ayrıldık. Ayrıldık ayrıldık.
Şanlıurfa İl Başkanı şu an bizi yemeğe çağırmıştır. Yani herkes demesin benim asker arkadaşım var biz yemek yiyoruz. Benim asker arkadaşım da bize sağ olsun yemeği ikram etti.
Afiyet şeker olsun.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederek geldiğiniz için.
Biraz rahatsız olmuştu. Geçmiş olsuna geldik ama bizi mahcup etti.
Olur mu da?
Aslında biz yemek de yemiştik.
Olur mu da?
Bu güzel ortamı bize sunduğu için ona teşekkür ederiz.
Afiyet şeker olsun.
Hastalığında Rabbimiz ona şifa versin.
Allah razı olsun.
Buyurun Fuat Bey, buyurun Genel Başkanım.
Başkanım bu ara tanıştığımıza memnun oldum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu bizim çok değerli arkadaşımız.
Allah razı olsun.
Çoktandır görüşmüyorduk. Ziyaret amaçlı buraya geldik ama yemek de yapmış bize sağ olsun. Yani bizi evet
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
bundan sonra inşallah böyle bir dostluğumuza devamı pekiştiririz.
Devam edin inşallah.
Devamlı gider geliriz artık.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Aralık girdi bayağı mesafe girdi araya, o iyi olmadı. Bu Kadir arkadaşımızla beraber askerlik yaptık biz.
Ben de memnun oldum sizi
Dağlarda.
He,
tanıdığıma.
Dağlarda bir de.
Dağlarda.
biz en çetin yerde
Kendisi gerçekten
Mardin, Şırnak'ta, Cudi Dağı'nda biz beraber askerlik yaptık yani.
askerlik yaptık. He. Milletin orada geçemediği yerde biz dağlardaydık.
Evet.
kendisi çok değerli bir insan.
Mardin İdil'de.
Silopi.
Efendim?
Silopi'de. He.
Gerçekten kendisi çok değerli bir insan.
Evet.
Öyle olmasa
Allah razı olsun.
Yani her geldiğimde de gelirim.
zaten bizim ne işimiz var burada?
Evet.
Kendi evim gibi burada da kalıyorum.
Alıyorum evet.
Yani bilmiyorum. Dostluğu çok kıymetli.
Güzel tabii canım, muhakkak.
İnşallah bir aile gibiyiz.
İnsanlar.
Ben bu çevreyi de biraz çekeyim.
Buyurun.
Çevreyi de çek. Hadi gelin gel.
Ha, bu da yemeğimiz. Tepsi kebabı yapmış.
Evet.
Ha, bu da Urfa'yı çekeyim.
Çek Urfa'yı da çek.
Şu an burası mağara. Mance Deresi'nden yukarı çıkıyorsun. Her taraf mağara. Şehir ayaklarının altında. Bunlar fıstık ağaçları. 13 dönümlük yeri var burada. Bunlar zeytin ağaçları.
Alabildiğine başkanım.
Ablamız da başkan. Ablamızı tanıyalım.
Ben Almanya'dan geliyorum.
Almanya'da yaşıyor. Buraya.
Almanya'da yaşıyorum.
Almanya'da yaşıyorsunuz.
Evet.
He. Şu an he, Mustafa'nın ziyaretine gel.
Ziyarete geldim.
Başkanın daha doğrusu.
Evet.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
<clears throat> Ben teşekkür ederim. Burada videomuzu kapatıyoruz. Sanırım yeter. Şehri çektik. Bugün tarih nedir? 19.04. 04 değil mi?
Evet.
19.04.2025. Şanlıurfa burası.